Arkadaşlar merhabalar. Iveco yeni araçlarını tanıtıyor. Bunlardan bir tanesi de Iveco Daily Hi-Matic.
Bakış açınızı değiştirin.
Öğrendiklerimi ben burada bir böyle birazcık bilgisini taşlayayım. Bu yedi tonluk versiyonumuz, yedi tonluk aracımız. Az yaksın, az yak. Ben şöyle vuruyorum ya arkadaşlar arada bakayım tepkiler ne olacak diye. Hani az yaksın, az yaksın. Bir dakika, ne yapıyorsun? Az yaksın, az yaksın. Hep aydınlatmanız iyidir zaten.
Evet.
Hep güzel aydınlatıyorsunuz.
Evet, burada
Burada, <laughs> burada nasıl? Burada daha da güzel aydınlattınız. Daha da güzel aydınlattınız. Az yaksın, az yak.
yani bizim müşterilerimizin, evet.
Az yakar. Iveco az yakar arkadaş.
Yani
Iveco az yakar. Tamam, bu kadar. Ben bir kere aracın buradan her zaman üstünü ben görüyorum yani. Şuradan şöyle dokununca hop akıyor.
hı hı.
Hava akıyor.
Evet.
Bu kadar. Şimdi bu direksiyon açıları açısından da mesela
Hayır.
direksiyona şöyle çok hafif dokunduğunuz anda konforlu mu, rahat mı oturduğumuz zaman şöyle rahat ediyor muyuz? Her tarafa rahat elimiz kolumuz erişiyor mu? Bunların hepsini yapacağız. Çok bak gerçekten çok çok şey, çok havalı.
Körük var gördüğünüz gibi. Evet.
Evet. Duygucuğum, seni de mi alsak içeri acaba? Seni şuraya alsak mı yoksa burada, oradan mı yapsan? Oradan yap istersen.